Var.
Cebimde mi?
Heh. Çıkar bakalım cüzdanı. Bakalım hep beraber.
Bak.
Vatandaşın cebinde kaç para var?
Adam arıyor adam.
Kocan.
Evet.
Onun cebinde kaç para var? Aha dur dur dur, para varmış dur.
Onun parasında. Var var.
400. 400 lira var.
Evet. Ama 400 var ama ne aldım abi, bir şey alamadım işte. Bunu da harcasam geriye olmuyor.
Fakirliğin nesi güzel?
Fakirlik güzel olur mu? Olmaz.
Güzel değil mi?
Yok, güzel değil.
Zengin olsan ne yapmak isterdin?
Vallahi zengin olsam her şey yapmak isterdim.
Hangi siyasi liderden bir beklentiniz var deseniz mesela?
Vallahi doğrusunu söylüyorsam hiçbir şey, hiçbirinden de yok bir beklenti.
Benim bir Muharrem İnce'den beklentim var. Diğerleri hiçbir
Hayır, Muharrem İnce'den de beklemiyorum. Neden beklemiyorum? Muharrem İnce'ye de verdik. Ne oldu?
Ne zaman verdiniz?
Oldu ya.
Hepiniz dediniz muhalefetin Millet İttifakı'nın adamına verip kazanır diye. Adama vermediniz.
Hayır, niye
Senin cebinde kaç para var?
Ya o önemli değil şimdi.
Para var yani.
Ya var yani maaşlı çalışan insanlar sonuçta. Var 400-600 TL var elimize yani.
Var diyor.
Evet.
Nasıl vatandaşın durumu?
Hı?
Vatandaşın durumu.
Ya durumu tabii ki hani günümüz şartlarına bakarsan tabii ki hani iyi değil ama yani maalesef hani ülkemizin şartları böyle, yani çoğumuz da hep özel sektörde çalışıyoruz. Yani bu tabii hani bir de şöyle bir şey de yapmak lazım. Bu günümüzle alakalı bir şey değil. Ben kendimi bilirim. Ülkemizin geneli hiçbir zaman vatandaşımız ben iyi olduğu dönem hatırlamıyorum ki.
Evet.
Hani bunu 20-30 sene hükümeti, yani sırf hükümet değil. Tamam buranın da eksikleri, hataları var. Diğer tarafında var ama bu yıllardır böyle bir şey Türkiye. Bir de ülkemizin, bizim insanların şöyle şansı var. Evet, iktidar olan hangi parti gelirse gelsin zaman zaman hatası olur, ekonomik sıkıntı. Ama bunu dolduracak güçlü bir muhalefetin de olması lazım Türkiye'de.
Yok diyor.
Maalesef yok.
Teşekkür ederim.
Şu an ben üzüldüm şu bak Özgür Özel'i beğenirim bu parti maçı. Ama dışarıdan destek verdik Ekrem İmamoğlu bana göre hiçbir şey beş var etmez bir adam. Hiçbir şey etmez.
Özgür Özel.
Hayır, Özgür Özel iyi olabilir de arkada desteklediği Ekrem İmamoğlu diyorum. Bana göre hiçbir şey etmez. İstanbul'da hiçbir hizmeti yok. Liberalci bir adam. Bir de o partiye Cumhuriyet Halk Partisi'nin gerçek taban kimliğinden uzak bir adam. Ve öyle sağ tabana çıkmış bir adam nasıl CHP'de belediye başkanı adayı yaptılar, ben ona da hayret kalıyorum. Yani CHP'nin tabanında biraz daha milli, daha vatansever, yani daha şey olması lazım bilmiyorum ama ben...
Ekrem İmamoğlu'nun nesi vatansever değil?
Hayır değil, ben beğenmiyorum hocam.
Değil.
İstanbul'daki hizmetlerine benim ciddiyetsiz, samimiyetsiz bir defa bir konuşmasıyla, bir siyasetçi bir defa konuşmasıyla size geçecek. Bu A partisi, B partisi, C partisinin aday olması önemli değil. Yani bir siyasetçi de o şey hissedeceksiniz. Hani o ciddiyeti, vatandaşa dokunmasını hissedecek. Ben Ekrem İmamoğlu'na şahsen bilemiyorum. Hani yani sevenler oy veren ben şaşırıyorum.
Oyu kime verdin belediye seçimlerinde?
Ben Binali Yıldırım'a verdim, açık söylüyorum. İlk defa hükümete verdim. 2014'te Mustafa Sarıgül'e verdim Cumhuriyet Halk Partisi'ne. 2014'te Binali Yıldırım'a, açık söylüyorum. Ve İstanbul'da da bana göre yanlış dönemde her zaman yanlış adaydı. Bana göre Binali Yıldırım geçmiş dönemde AKP İstanbul'da çok rahat kazanıyordu. Bana göre Binali Yıldırım geçmiş dönemde AKP'nin bütün adaylarından çok daha başarılı.
Bu seçimde kime vereceksiniz?
Bu seçimde kime vereceğiz? Kişileri görmek lazım. Ben yerel seçimlerde hiçbir zaman A, B, C partisine bakmam. Kişiye hakikaten daha pozitif, vatandaşa dokunan, hizmet getiren insanlara önem veririm.
Teşekkür ederim.
Ben mesela Binali Yıldırım hani şöyle zannetmeyin. İlk defa yerel seçimlerde AKP'ye oy verdim. Ki neden? Bana göre Binali Yıldırım geçmiş dönem AKP'nin adaylardan 1000 kat daha iyiydi. Yani mesela millet Kadir Topbaşlar'dan 1000 kat daha iyi olur. Kadir Topbaş ne yapmış? Onun döneminde karşısında muhalefetin güçlü adayları yoktu. Şanssızlığı şuydu ki 2014'te Sarıgül %46 Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihi bir oyudur. Neden? Çünkü o dönem İYİ Partisi, HDP'si destek vermemesi onlar yoktu üstelik. Bu adam 2019'da çok rahat elini kolunu, neden? Türkiye o zaman o süreçte 2019 yerel seçimlerini hatırlayın çok zor bir süreçte geçiyordu. Niye biliyor musunuz? Vatandaşlar hatırlarsınız çadırlarda sebze meyve dağıttı. Vatandaş bir nevi hükümete tepkisinden dolayı aslında Binali Yıldırım kazanmadı. Bu aslında Ekrem İmamoğlu'nun başarısı değil. Hani demek istediğim olay şu. Cumhuriyet Halk Partisi zaten 2019'da kim aday koysaydı zaten kazanırdı. Ekrem İmamoğlu'nun başarısı yok. Bak Özgen Naman biliyorsun değil mi Sancaktepe'nin?
Evet.
Ben Sancaktepe'de Özgen Naman'a verdim. Keşke merkez yönetim Ekrem İmamoğlu'na Özgen Naman'ı bence büyükşehir adayı. Bana göre Özgen Naman daha samimi, daha çalışkan. Hep diyorum ya bu da bizim ülkemizin şanssızlığı. Her ilçe ve şehirlerde fark etmeksizin dönem dönem maalesef şanssız insanlar şanssız döneme denk geliyor. Hakikaten öyle. Bak 30 yıldır sen muhalefet olarak ilk defa İstanbul gibi yer almışsın ama koyduğun aday yanlış bir aday bana göre. Ama bak Ankara'yı ben takdir ediyorum. Çok başarılı sonra. İzmir, Adana bunlar çok iyi. Bence muhalefetin tek büyük hatası İstanbul'da bu adayın yanlış bir aday olması. Çünkü abi ciddi bir adam değil, samimi değil. Ya yaşanan süreçleri görüyoruz. Yani böyle bir gazeteci bir sorduğu zaman örneğin sel felaketi yaşanıyor, şey yaşanıyor. Oradaki vatandaş mesela esnaflar mağdur oluyor, diyor ki işte ben tatilim. Ya tamam siyasetçisin. Her kişinin tatil hakkı var ama gazeteci sorusu o zaman biraz daha ciddi olacaksın. Bir siyasetçi kumaşın olacak senin. İşte biz gülüyoruz böyle hani bir lakayt. Hani bu neye benzer biliyor musun? Bizim 2018'deki ekonomi bakanımız biliyorsun Berat Albayrak'tı. Aynı onun tabi. Bu da onun farklı bir versiyonu. O da Twitter'da istifasını veriyor. Dedi ki işte ben istifa ediyorum. İkisi de Trabzon'un şahsını size açık söyleyeyim. İkisi de farklı versiyonlar. İkisi de ciddiyetten çok farklı. Biri sözde muhalefetin, biri de hükümetin adı. Yani Berat Albayrak'ın neyse bana göre Ekrem İmamoğlu. İkisi birbirine farkı yok maalesef.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Ederim.
Allah iyilik versin. Cebinde kaç para var?
Para var.
Var.
Harçlığım var.
Ne var?
Harçlığım var yani.
Harçlığın kaç para?
3-5 kuruş. Çok çok para ne?
3 5. 200 var mı?
He işte.
200 diyelim. Fakirliğin nesi güzel?
Fakirliğin nesi güzel.
Evet.
Fakirlik bak rahatım.
Kebap.
Kebap bak almışım nevalemi de gidiyorum hemen.
Oh. Aa ne güzel.
Ya zengin olsam yapamam bunu.
Zengin olsan yapamam.
Yani. <laughs>
Nasıl vatandaşın durumu? Bir zam furyasıdır gidiyor.
O vatandaşa bu bile az.
Aynen. <laughs> Yılbaşı gelsin görürüz.
Yılbaşından sonra diyorsun.
%60.
En az.
En az. %60 zam gelecek.
Türk vatandaşı sırtlayabilir mi bu zammı?
Sırtlayamasa yüzüstü yatar. Sırt üstü yatmasa. Fark etmez. Eşek gibi taşıyacaklar. Eşek gibi taşıyacaklar. Hiç çaresi yok bunun.
Umarım olmaz.
Olur. Daha fazlası olur, olmamazlığın bir çaresi yok yani.
Yılbaşı sonrası hükümet düzelteceğim bazı şeyleri diyor.
Nah düzeltir. Bu zamana kadar ne düzeltti ki bundan sonra düzeltsin? Ne düzeltti bu zamana kadar kardeşim? Anlatma. Şunu düzeltti diba. Ne düzeltti?
Kiralar aldı başını gidiyor.
Oy, olsun
Memnunsun.
ben çok memnunum. O <laughs> bu millete bunlar az az. Daha fazlası olsun.
Daha derken?
<laughs> Yani boş ver.
İyi, kendine iyi bak.
<laughs> Teşekkürler, sağ olun.
Merhaba. Hatırladım sizi.
Nereden hatırlıyorsun ben?
Bir kere buradan geçtiydiniz ya da bana röportaj verdiydiniz.
Röportaj vermem de geçtim ama merak ettim sadece ne konuşuyorsun?
Efendim vatandaşa soruyor, cebinde kaç para var?
Hiç param yok biliyor musun?
Sıfır para.
Evet.
Ararım.
Neyi arıyorsun?
Çantanı.
Çantama bakamazsın.
Ya açarsan ararım.
Yani.
Sıfır parayla mı dolaşıyorsun?
Ya sıfır para derken emeklilere 7,5 lira alıyor. Mesela ben emekli değilim, eşim emekli. Ben daha bile emekli değilim. Ama yani 7,5 lira kiram vermiyor. 10 lira benim kiram. Küçücük bir evde oturuyorum. Ne diyorsun siz, ne diyorsunuz buna? Yani durum belli. Ben ne söyleyeyim, ne yorum yapayım, ne konuşmamı istiyorsun?
Vallahi sizin gibi bir hanımefendi burada konuştu. Çok zeki takipçilerim var. Altına ne yazdı biliyor musun? Saçını boyatmayı biliyorsun yazdı. Onlara şimdiden bir cevap ver.
Sen şimdi benim saçımı mı?
O ben değil ya. Bir kadın saçını boyatabilir ama öyle yazıyorlar.
Bir kadın bir senede bir kere saçını boyatamaz mı ya?
İşte öyle yazıyorlar. Çok zekiler onlar.
Yazabilirler. Onlar ben saçımı boyamak zorundayım belki. Saçlarım beyazlıyor bu yaşta.
Evet.
Evet.
Bu arada kolunuzda da bir maşallah Atatürk dövmesi var.
Evet. Ben çok seviyorum Atatürk'ü.
Biz de çok seviyoruz.
Seviyor musunuz? Alkışlıyorum sizi.
Efendim bir başka sorumuz. Fakirliğin nesi güzel?
Hiçbir şey. Abi fakirin neyi güzel olabilir?
Hiç mi güzel tarafı yok?
Ne güzel tarafı olabilir ya? Millet ayda bir kere bir kilo et alıp yiyemiyor. Gene halinden memnun, gene memnun.
Şükretmesi güzel, şükretmesi.
Şükretmesi güzel de şükretmeyi öğretmişler insanlara, tamam mı?
Öyle diyorlar. Dini de kullanırlar, iman da kullanırlar. Öyle insanlara bakıyoruz, din diyorlar, iman diyorlar. Bütün her şey insanları kul köle yapmaya çalışıyorlar yani.
Evet.
Yani ben de Kur'an okudum, ayetlerini okudum. Yöneticilere inen ayet var. Mesela imamlara inen ayet var. Bunlar söylediği zaman bizlere kızılar neyse tepki gösteriyor. Namaz kılan bile, ibadet eden bile Allah'ı da bıraktılar. Kur'an'ı da bir tarafa bıraktılar. Saltanat sürüyorlar yani. Eski dört tane halifenin yaşam biçimine bak. Şu andaki bütün Müslümanların yaşam biçimine bak. Krallık gibi yaşıyor. Ondan dolayı insanlar gariban, sessiz, ancak şükrediyor. Böyle şükretme olur mu? Hangi dinimizde var? Hangi imanımızda var? Allah'ı inkar etmedi, kulu inkar etmedi bunun aslına bakarsan. Böyle olsun eşitlik diye. Bütün insanlar bir eşit olması gerekirken nasıl oluyor?
Olmaz. Hele de İslamiyet de bu şekilde olmaz yani. Yöneticilere ben bu şekilde karşıyım yani. Böyle insanlık da olmaz, İslamiyetlik de olmaz yani.
Abi bugünkü sorumuz cebinde kaç para var?
Cebinde kaç para olsa bile ne olur? Ekmek var ha yok işte.
Yok.
<laughs>
Kağıt çıktı.
Vardır da ne kadar olacak ha? Bunlar var işte ha.
10, 50, 100, 150, 160, 360.
Ha. 360.
Ne iş yapıyorsun?
Servisçilik yapıyorum.
Servisçilik. Kaç çocuk?
4 çocuk.
Nasıl çocuklara yeme içme?
Şu anda ayrıldılar zaten. Önce de iyiydi. Hepsini geçirdim, okutturdum da. Diyorum ya Allah'ıma şükür önceden erken evlenmişim de çoluk çocuğu okutmuşum. Şu zaman deme zor. Bir çocuğu okula göndermek, bir şey etmek imkansız yani.
Evet. Fakirliğin nesi güzel? Hiç mi güzel tarafı?
Ya şimdi bazen bir hocalar diyor ki fakirliğin neyse güzel olsun ki yani.
Ama diyorlar ki Peygamberimiz de fakirmiş, Peygamberimiz de fakirmiş.
Eşinden
Onun için fakirlik güzel taraflar var diyorlar, anladın mı?
Peygamber Efendimiz eşi dedi.
Eşit.
Mal varlığı yoktu. 4 tane havlerinden mal varlığı yok. Şundakinin hepsi zengin.
Hayır şimdi onu konuşuyorlar ya.
Eşitlik olmaz, onun fakirlik olmaz mı?
Peygamberimiz de işte fakirdi. O da hiçbir şeysi yoktu falan. Hiç alakası yok ki. Halbuki biz açlıktan ölüyoruz ya.
Öyle fakirliği ben de kabul edeyim. Beni yönetenler benim şeyimde olsun. Eyvallah. Benden üstün bir şey oldu bu fakirlik. Madem onlar olsun o zaman fakir. Biz bir şey yaparız. Allah'a şükür evimi geçindiriyorum. Çoluğumu çocuğuma bakıyorum. Her işimi yapıyorsam ben o zaman yöneticiliği de yaparım.
Evet.
Versinler eğer bana bir yöneticilik yapmazsam ben dernek başkanlığı da yaptım. Bizim köyün aynı böyle bir sorunlar vardı. O sorunları çözdük bak. Ben evimde geçindiriyorum. Dernek başkanı her şeyi de yapmışım ben. Yapabilirim de yani. Nasıl evimi geçindiriyorsam bu zor bir şey değil ki yani. Fakirlik bundan güzel. Eşit isek fakirlik güzel.
Ha, eşitsek güzel diyorsun.
Eşitsek güzel yani.
Eyvallah, teşekkür ederiz.
Rica ederim efendim.
Sağ olun.